Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 5. ünite konularından birisi olan Kuran-ı Kerim'in ana konuları konusunu işleyeceğiz. 5. ünite Kuran-ı Kerim ve özellikleri. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. İnanç, 2. İbadet, 3. Ahlak, 4. Sosyal hayat, 5. Kıssalar ve bu ana başlıkların alt başlıkları. Kuran-ı Kerim'in ana konuları. Sevgili arkadaşlar, Kuran-ı Kerim Yüce Allah'ın bütün insanlığa gönderdiği bir hidayet rehberidir. İnsanlara doğru yolu göstermek ve onların dünya ve ahiret mutluluğuna ulaşmalarını sağlamak için evrensel mesajlar içerir. Bireysel ve toplumsal hayatı tüm yönleriyle ele alır. İnsanın Cenab-ı Allah'a, yaşadığı topluma ve çevresine karşı görev ve sorumluluklarını bildirir. Kuran-ı Kerim'in içerdiği konular oldukça fazladır. Ancak Kuran-ı Kerim'de çokça zikredilen, üzerinde durulan başlıca konular şunlardır. 1. İnanç, 2. İbadet, 3. Ahlak, 4. Sosyal hayat, 5. Kıssalar. Kuran-ı Kerim'i anlamak öncelikle bu ana konuları bilmeye ve anlamaya bağlıdır. Birinci ana başlığımız inanç. Alt başlıklar A. İnanç kelimesi ne anlama gelmektedir? İnanç sözlükte itikat, iman, birine duyulan güven anlamına gelir. Dini bir terim olarak ise Cenab-ı Allah'ın peygamberleri aracılığıyla bildirdiği esasları tereddütsüz kabul etmek, gerçek ve doğru olduğuna gönülden inanmaktır. B. İnanç esasları nelerdir? Arkadaşlar, inanç esasları bildiğiniz gibi 6 tanedir. Altıncısı kadere imandır. Kadere iman sadece hadis-i şeriflerde geçtiği için ve konumuz da Kuran-ı Kerim'in ana konuları olduğu için burada sadece 5 tanesini ele alacağız. Bunlar 1. Allah'a iman, 2. Peygamberlere iman, 3. Kitaplara iman, 4. Meleklere iman, 5. Ahirete iman. Alt başlıklara başlıyoruz. 1. Allah'a iman. İslam inancının temeli Cenab-ı Allah'ın varlığına ve birliğine imandır. Her şeyi bilen, gören, duyan ve her şeye gücü yeten Cenab-ı Allah'a inanmak mümin olmanın ilk şartıdır. Kuran-ı Kerim ayetlerinin birçoğu Cenab-ı Allah'ın birliğini, eşi ve benzeri bulunmadığını vurgulamaktadır. 2. Peygamberlere iman. Peygamberlere inanmak, Cenab-ı Allah'ın insanlara doğru yolu göstermek için insanlar arasından seçtiği kimselere ve onların Cenab-ı Allah'tan getirdiği vahiylerin doğru olduğuna inanmaktır.
Kuran-ı Kerim'de geçmiş her ümmet içinde de mutlaka bir uyarıcı peygamber bulunmuştur buyrularak her topluluğa peygamber gönderildiği belirtilmiştir. Fatır Suresi 24. ayet. Ayrım yapmadan bütün peygamberlere iman etmek gerektiği Kuran-ı Kerim'de şöyle dile getirilmektedir. Allah'ı ve peygamberlerini inkar eden, Allah'la peygamberleri arasını ayırmak isteyen, bir kısmına inanır, bir kısmını inkar ederiz diyerek ikisi arasında bir yol tutmak isteyenler, işte onlar gerçekten kafir olanlardır. Nisa Suresi 150 ve 151. ayetler. 3. Kitaplara iman. Peygamberlere iman, Cenab-ı Allah tarafından onlara indirilen kitaplara inanmayı da gerektirir. 4. Meleklere iman. İlahi kitaplar peygamberlere Cebrail aleyhisselam aracılığı ile ulaşmıştır. Kuran-ı Kerim'de meleklere imanın farz olduğunu bildiren bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler. Bakara Suresi 285. ayet. 5. Ahirete iman. Kuran-ı Kerim'de yer alan inanç esaslarından biri de ahirete imandır. Ahirete iman, insanın yaptıklarının karşılığını göreceği, hiçbir varlığın amaçsız ve boş yere yaratılmadığı sonucuna insanı ulaştırır. Kuran-ı Kerim'de ahirete iman, Cenab-ı Allah'a iman ile yan yana zikredilmiş ve inanç esasları arasındaki önemine dikkat çekilmiştir. Bu konuda Kuran-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse derin bir sapıklığa düşmüş olur. Nisa Suresi 136. ayet. İman esasları bir bütündür. Bir kişinin Müslüman olması için Kuran-ı Kerim'de yer alan bu esasların tümünü hiçbir şüphe taşımadan gönülden kabul etmesi gerekir. İkinci ana başlığımız ibadet. Alt başlıklar A. İbadet kelimesi ne anlama gelmektedir? Sözlükte boyun eğme, itaat etme, saygı duyma anlamlarına gelen ibadet, terim olarak Cenab-ı Allah'ın insanlara emrettiği ve insanların da yapmakla yükümlü oldukları tüm davranışlardır. İman esaslarını kabul eden bir Müslüman, imanın gereklerini ibadet yoluyla yerine getirir. B. İnsanın yaratılış amacı Cenab-ı Allah'a kulluk etmektir. Kuran-ı Kerim'de ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım ayetiyle insanın yaratılış amacının Cenab-ı Allah'a ibadet etmek olduğu açıklanmaktadır. Zariyat Suresi 56. ayet.
Cenab-ı Allah'a sadece insanlar değil, kainat ve içerisinde yer alan tüm varlıklar, yerde ve gökte ne varsa ibadet etmektedir. Yüce Allah, göklerde ve yerde olanların güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanların ve insanların birçoğunun Allah'a secde ettiklerini görmüyor musun buyurarak bu gerçeğe işaret etmiştir. Hac Suresi 18. Ayet. C. İbadet çeşitleri. Kuran-ı Kerim'de namaz, oruç, zekat ve hac ibadeti ile ilgili pek çok ayet bulunmaktadır. Bununla birlikte anne babaya iyi davranmak, sadaka vermek, kurban kesmek, Kur'an okumak, dua etmek de ibadet sayılmıştır. Sevgili arkadaşlar, Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla yapılan her hareket, davranış ve düşünce başlı başına bir ibadettir. Örneğin güzel söz söylemek, insanlara zarar verecek şeyleri yoldan kaldırmak, canlı varlıkları korumak, insanların üzüntüsünü paylaşmak, sevincine ortak olmak da birer ibadettir. Yüce Allah bu konuyla alakalı bir ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Ana babaya, yakınlara, yetimlere, düşkünlere, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve elinizin altında bulunan kimselere iyilik edin. Nisa Suresi 36. Ayet. Arkadaşlar, iman, ibadetler yoluyla kalbe yerleşir. İbadetler hem birey ile Cenab-ı Allah arasında hem de inananlar arasında bir bağ oluşmasını sağlar. İbadetlerde devamlılık kişilerde ahlaki değerlerin yerleşmesine ve pekişmesine yardımcı olur. Üçüncü ana başlığımız ahlak. Alt başlıklar A. Ahlak kelimesi ne anlama gelmektedir? Ahlak sözlükte huy, mizaç, karakter anlamlarına gelir. Terim olarak ise insanın iyi veya kötü olarak vasıflandırılmasına sebep olan manevi nitelikleri, huyları ve bunların etkisiyle ortaya koyduğu davranışlarının bütünüdür. B. Kuran-ı Kerim'de güzel davranışlar emredilmiş, kötü davranışlar yasaklanmıştır. Kuran-ı Kerim'de inanç ve ibadet konuları yanında ahlak konusunda da pek çok ayet bulunmaktadır. Bu ayetlerde iyilik yapmak, güzel söz söylemek, doğruluk, sabır, yardımlaşmak, sözünde durmak, adaletli olmak gibi güzel ve yararlı davranışlar emredilmiştir. Konuyla alakalı olarak Kuran-ı Kerim'de bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Allah şüphesiz adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder, hayasızlığı, fenalığı ve haddi aşmayı yasak eder. Nahl Suresi 90. Ayet.
Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de iyi şeyler emredildiği gibi dedikodu, iftira, yalan, cimrilik, israf, haksız kazanç gibi kötü davranışlar ise yasaklanmıştır. Konuyla alakalı olarak Yüce Allah bir ayette şöyle buyurmaktadır. Ey inananlar! Zannın çoğundan sakının, zira zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin suçunu araştırmayın, kimse kimseyi çekiştirmesin. Hangi biriniz ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır? Ondan tiksinirsiniz, Allah'tan sakının. Hucurat Suresi 12. ayet. Dördüncü ana başlığımız sosyal hayat. Alt başlıklar A. Muamelat kelimesi ne anlama gelmektedir? Muamelat, insanlar arasındaki hukuki, beşeri ve sosyal ilişkileri düzenleyen hükümler anlamına gelir. B. Sosyal hayat neleri kapsar? Kur'an-ı Kerim'de sosyal hayatı konu edinen ayetler de bulunmaktadır. Bu ayetlerde borç alıp vermek, alışveriş yapmak, evlenmek, boşanmak, miras, suçlar ve cezalar gibi sosyal hayatla ilgili bir takım hükümler yer almaktadır. Kur'an-ı Kerim hayatın tüm alanlarını düzenleyen, Müslümanlara toplum olarak nasıl yaşamaları gerektiğini bildiren bir kılavuzdur. Bu nedenle Müslümanlar bireysel ve sosyal yaşamlarında Kur'an-ı Kerim'i rehber edinir ve Kur'an-ı Kerim'in sosyal hayata yönelik ortaya koyduğu bu kurallara uygun yaşar. Böylece Müslümanlar hayatlarının her alanına doğruluk, dürüstlük, adaletli olmak gibi ahlaki değerleri yansıtırlar. Beşinci ana başlığımız kıssalar. Alt başlıklar A. Kıssa kelimesi ne anlama gelmektedir? Hikaye etmek, anlatmak, haber vermek anlamlarına gelen kıssa, Kur'an-ı Kerim'deki geçmiş peygamberler ve kavimlerle ilgili ibret verici olayları ifade eder. Kur'an-ı Kerim'in ana konuları arasında yer alan kıssalar insanlar için öğüt ve ders niteliğindedir. B. Kıssaların konusu nedir? Arkadaşlar, kıssalarda peygamberlerin kavimlerini tevhid inancına davet etmeleri, tebliğ vazifesini yaparken karşılaştıkları zorluklar, inkarcıları ikna etmek için gösterdikleri mucizeler, inananların ve inkar edenlerin akıbetleri anlatılmaktadır. Ayrıca peygamberlerin örnek şahsiyetleri, insanlarla kurdukları iletişimden de bahsedilmektedir. C. Kıssaların anlatılma amacı nedir? Kur'an-ı Kerim'de kıssaların anlatılmasının amacı şu ayetle bildirilmiştir. Andolsun ki onların kıssalarında akıl sahipleri için ibret vardır. Yusuf Suresi 111. ayet. Arkadaşlar, kıssaların anlatılma amacı nedir demiştik? Birinci amaç, kıssalar Kur'an-ı Kerim'de yer alan emir ve yasakların hayata geçirilerek somutlaştırılması için bir vasıtadır. Çünkü Kur'an-ı Kerim kıssalar yoluyla geçmiş milletlerin sergiledikleri tutumun sonucunu göstererek iyiliğe teşvik edip kötülükten sakındırır.
İkinci amaç, Hz. Peygamber'e inanmayan müşrikleri uyarmak ve peygamberle beraber ilk Müslümanların yaşadıkları sıkıntılara karşı dayanma güçlerini arttırmaktır. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şu ayette ifade edilmiştir. Ey Muhammed! Peygamberlerin haberlerinden kendileriyle senin kalbini pekiştirdiğimiz her bir haberi sana aktarıyoruz. Bunlarda sana hak, müminlere de bir öğüt ve hatırlatma gelmiştir. Hud Suresi 120. ayet. Arkadaşlar, kıssalar geçmişte meydana gelen olayları haber vermekten ibaret değildir. Aynı zamanda yaşadığımız döneme de ışık tutar ve Müslümanlara kılavuzluk eder. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.